Kapsıyor.
Aman aman dağlar duman, başım duman.
Allah Allah!
Aman kurban ey zalim ey canım ey zalim.
Oo, rekoru mu kırdık? Tamam, rekoru daha kırmadık da hadi kırmış olalım. O zaman bu rekora karşılık size Twitch marşı.
Bu yıl bizim dedik, biz yılın olduk.
Korona geldi bak biz sizi tuttuk.
Birlikte bir sürü anı yine zihnime.
Tukan anlattı biz sübhanlar olduk.
Bir kişi düşünün binlerce izleyen.
Binlerce izlenip hiç değişmeyen.
Naiflik attı Twitch bize.
Sizi tecrübe ettik hepimiz dip dibe.
Una una bak her yerimiz ghost.
Güvenme oyunda Twitch hep ghost.
Olursa bir gün alırım host.
Def ederiz herkesi oluruz dost.
Sen söyledin number one.
Biz dinledik number one.
Sen gözümüzde bir numara.
Olduysan eğer görev tamam.
Söyledik birlikte şarkılar Kemal.
Jurox konuştu susmadı Rezal.
Bir videoyu üç gün izleriz.
Ama dedik ki biz hep biz hep böyleyiz.
Çetin sözleri Kemal'in kalbi.
Kırık kalplerde Kemal'in sesi.
Söylediğinde bize bir şarkı.
Ölsek yeridir naiftir sesi.
Allah!
Eğimine baktık biz de geliştik.
Küfür ederken hep seni dinledik.
Sen küfür etmedin biz yalan söyledik.
Sinirlenince sen biz de gerildik.
Peki yok mu abi, ne var abi?
Gece sesi Ferit abi.
Bıçak at abi.
Abi abi okusana abi. Sab oldum abi okur musun abi?
Maga Twitch yaptı güzel bir edit.
Pelinyonlar düştü hepsi bir kesit.
Pelinin kitlesi sağlam bir kemik.
Gülüşünde açan gülleri sevdik.
Bu yılı bıraktık tüm acısıyla.
Twitch'in gülü oldun doğallığınla.
Huzur getirsin tüm günleriniz.
Huzura varınca doğsun güneşiniz.
Kendi marşını aç. Ne açacağım lan daha marşımı? Tuğkan ve Ferit abinin efkarlı efkarlı sessizce videoyu izleyişi. Kemal abinin oğlum çok güzel nidaları. Pelin ablanın dolu gözleri. Chatten oy üf spamı. Selam olsun sizlere. <laughs> Ha, göt oldun, efkarlı izlemedim ki. Oynadım lan. <laughs> Tuğkan abi koymamış çocuk. Harbi lan, niye izledik bunu ya? Bir tane üç saniye görüntü mü koymuşsun? Ayıp değil mi? O zaman dur. Elraen Marşı.
Adım adım gittin.
Kaç izlenmiş lan? yüz yetmiş bin izlenmiş. Helal lan.
Başarıya adım adım gittin başarıya doğru. Noob Star'dan jüriliğe doğru. Sardılar başına toksik kuruntu. Ayakta kal bak yok bize uyku. Bir karınca bile olamazlar. Üşenirler çalışıp kazanamazlar. Nerede bedava oradalar.
Ha, nerede bedava oradalar. Kalk hadi.
Kalk hadi çek kılıcını gerdir okunu. Uhud'un savaşçısı çetinde doğuşu. Doğan güneş gibi parlar sablar. Toksikler gelip Tuğkan'ı darlar. Kalk hadi çek kılıcını gerdir okunu. Uhud'un savaşçısı çetinde doğuşu. Doğan güneş gibi parlar sablar.
Gaza geldim burada.
Toksikler gelip Tuğkan'ı darlar. Çil çil takılıp anıları dinledik. Baba R'ni biz idolümüz seçtik. Yeri geldi botları hepimiz sevdik. Chatte bir dedik denetlenmedik. Tarantula kafa deveci yanım
<laughs> Yavşaklar ya. Bak bak. Nerede lan chat? <laughs> Merhaba. Mükemmel selam.
dedik
Çok iyi.
denetlenmedik. Tarantula kafa deveci yanımız boyunda. Kaptıran gider dönme arkana. İzle bak yayını yaslan arkana. Yazanı banla al sapmada. Kalk hadi çek kılıcını gerdir okunu. Uhud'un savaşçısı çetinde doğuşu. Doğan güneş gibi parlar sablar. Toksikler gelip Tuğkan'ı darlar. Kalk hadi çek kılıcını gerdir okunu. Uhud'un savaşçısı çetinde doğuşu. Doğan güneş gibi parlar sablar.
Doğan güneş gibi parlar sablar.
Toksikler gelip Tuğkan'ı darlar.
Ne o? Evet, evet şarkının bir değişik bir aurası var ya. Hani bana yapıldı diye değil, böyle ses tonu şeyi falan güzel. Mesela Kemal'inki falan kötü yani, anladın mı? <laughs> Bak. Bakayım.
Sarmala sarmala kalk çeti sarmala, kırılmış kalbimiz ama hadi hayrola. İzliyorum bak Kemal yayında, sanki bir gül açtı sol yanımda. Karalar bağladı Twitch'in bir yanı, Kemal gelip suladı tüm baharları. Üstüne gittiler hep rakun diye ama sormadılar nasılsın diye. Ciddiyet
Yok yok, bu da güzel, bu da güzel. Güzel güzel.
sadece yazıda, sırma sırma saçlarına yansır ay Cemal'in gibi yayına. Sessiz ol chat belediye yayında.
Farklı tarzda yapmış.
Ciddiyet sadece yazıda, sırma sırma saçlarına yansır ay Cemal'in gibi yayına. Sessiz ol chat belediye yayında.
Sen, sen, sen.
K bir.
Kısa.
Ufak, cüce, cüce, cüce.
Şirin. Minik.
Smurf.
Rakun rakun.
Ha çocuk, oğul, bebek. Oğul. Babam ve oğlum mu?
Baba.
Oğul. Küçük. Çocuk.
Kim derdi ki büsbüyük adam olacaksın, pardon adam
Değil miydi lan? <laughs> Bu editi gördüm bir tane. Rakun şakası mı gene ya?
dedik ama sakin olacaksın. Sen müzisyen ama kendine olacaksın. Kalk hadi git daha sen yayın açacaksın. Ayarlayacağız hep dedik sanki olmadı. Ömrümüz bitiyor Elsa susmadı. Bir güneş gibi doğdu gözlerin, yüreğimiz oldu senin güzel.
Bu da güzel. Başka kimin marşı var? Kim? Pelin'in var. Başka? Bakayım mesela.